Küçük Erkekler Voleybol Türkiye Şampiyonası'nda İzmir Karşıyaka Özel Yamanlar Ortaokulu bu yılda Türkiye Şampiyonluğu'na ulaştı. Filenin Yaman gençleri şampiyonluğu boyunca rakiplerine sadece final maçında bir set verdi. Yamanlar liseler arası teniste de Türkiye şampiyonu olmayı başardı.
Okul Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen Okullar Arası Türkiye Küçük Erkekler Voleybol Şampiyonası Hatay'da yapıldı. Karşıyaka Özel Yamanlar Ortaokulu final maçında Ankara Profesör Doktor Mehmet Sağlam Ortaokulu'nu iki bir yenerek şampiyonluk sevinci yaşadı. Şampiyonada üçüncülüğü bir başka Ege ekibi Turgutlu Samiye Nuri Sevil Ortaokulu elde etti. Türkiye Şampiyonası'nda tek set vererek zirveye çıkan İzmir Karşıyaka Özel Yamanlar Ortaokulu öğrencileri gelecek yıl Yıldızlar'da şampiyon olmayı hedeflerken başarıların büyük fedakarlıklar sonucu geldiğini belirten okul müdürü Muhammed Ali Toksoy, bilimsel alanda kendisini kanıtlamış bir okul olarak sanata ve spora da ciddi destek veriyoruz. Bu şampiyonluk bizim doğru yolda olduğumuzun ispatı. Bu başarıların çok büyük fedakarlıklarla kazanıldığının bilincindeyiz. Başta voleybol antrenörümüz olmak üzere emeği geçen herkesi tebrik ediyorum dedi. Bu arada Okul Sporları Federasyonu tarafından Mersin'de organize edilen Liseler Arası Türkiye Tenis Şampiyonası'nda da Yamanlar Koleji damgasını vurdu. İzmir'i temsil eden Çağatay Söke, Ege Askara, Oğuzhan Ceylan, Can Korkmaz, Aytek Kadayıfçı ve Burak Ekmen'den kurulu Özel Yamanlar Koleji takımı mutlu sona ulaştı.